İstiklal Caddesi'nden e, aşağı doğru e, koşuyorlar falan bilmem ne. Ne oldu dedim, dedi, komünistler geliyor falan diye. E, parmak kapadı, otobüsler şey yaptılar. Set yaptılar geçmemesi için. Neyse biz e, yüz yüz elli kişi otobüslerin üzerine atlayarak e, şeye geldik. Tam Galatasaray'a geldiğimiz zaman karşıdan tamam mı ortaokul ve lise talebeleri e, yürüyüşle geliyorlardı üzerinde. Baktım bir sürü de tanıdığım çocuklardı. Yani şey, Akçaabatlı çocuklar da vardı içlerinde. E, biz kenara çekildik. E, onlar geçerken o arada polis ekip arabalarının içerisinde tanıdığımız e, e, şartlı e, cemiyetçi arkadaşlar falan, onlar da şey yaptılar. Ellerinde Türk bayrakları ve e, şeyle pencere demirleri. Biz de Kemal'le Efendioğlu'na, ben o kalabalığı getiren iki kişiydik. Bir sağda ben, solda Kemal'di. E, ve üzerlerine yürüdük bunların ve e, ellerinde bayraklar falan da aldık. Onları da enterne ettik yani şeyde. O arada asker süngü taktı, bize hücum etti. Bizden iki arkadaş süngülendi. Biz de kenara çekildik. İşte şeyler geldi geçtiler. Biz de arkada süngülenleri eczaneye bıraktık. Ondan sonra döndüm. Mahkemeye çağırdılar. Ben telefon ettim şeye ki daha önce Adalet Partisi bize avukatlar da tutmuşlardı. Çünkü devamlı her gün hadisede, hadiselerin içerisindeydik. Efendim, mahkemeye çağırdılar falan. Ben kalktık gittik mahkemeye. Ama avukat bana dedi ki yani telefonda görmedim bilmem haberim yok söyle falan diye. Ben de öyle söyledim. Görmem bilmem haberim yok falan diye ısrar etti şey hakim. Basın savcısıymış daha doğrusu. Hatta bildim basın savcılığına getirilmişiz biz. E dedi ki çıkartın resimlerin yanında yalan söylediğimi tabii biliyorlar. E, çıkar dedi, çıkardı ki bir numara, yani resimlerde bir numara benim şeyimi koymuşlar. E, ve e, yürüyüşü falan e, tanzim ettiğimi gösteriyor. Sen değil misin? Ben dedim, herhalde fotomontajla dedim ben de. Falan e, hakim ısrar edince dedim evet benim dedim ona. Yüz, bin tane canım olsa dokuz yüz doksan dokuzunu versem birincisini de bu burada veririm dedim şeysine.